Ve son günlerde tartışılan bir mesele var. Çiğ süt satışı. Bu konuda Tarım Bakanı Faruk Çelik bir açıklama yaptı. Düzenlemeleri açıkladı. Yasaklama iddialarına yanıt verdi ve düzenlemenin sadece orta ve büyük işletmelerin satışıyla ilgili olduğunun altını çizdi. Köylerde 3-5 hayvanla süt satanlara yönelik bir yasak söz konusu değil dedi. Peki bu düzenleme neleri kapsıyor? Hem üreticiyi hem tüketiciyi bundan böyle nasıl etkileyecek? Güven İslamoğlu yanımızda, Yeşil Doğa program yapımcısı ve sunucusu. Ve Atilla Celep, kendisi Tusedad Başkanı, Tüm Süt Üreticileri Derneği Başkanı burada yanımızda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Güven, şu meseleye önce bir açıklık getirelim. Nedir bu yasak? Tam olarak neyi kapsıyor?
Ya biz aslında Yeşil Doğa programı olarak istediğimiz bir şey var. Yani biz aslında köylünün ürettiği malın değer bulması çok, çok istiyoruz. Ama köylü bir süt ürettiği zaman çiğ üretiyor. Bu çiğ sütün sağlıklı bir şekilde üretilmesi konusunda biz çok çalıştık. Fakat bu sokak sütçüleri meselesi gündeme takıldı. Bir kere Türkiye'de çiğ süt satışı yasaktı. Biz bunu nereden yola çıktık? Bir zamanlar eşek sütü meselesi vardı. Dediler ki eşek sütü sağlığa iyi gelir dediler. Bir anda herkes eşek sütünün peşine koştu. Biz de bu eşek sütünü yaparken dedik ki bu yani normal mi bu eşek sütünün satılması?
Lafını kesiyorum. Şimdi Ahmet Efendi kovalarını yüklenip mahallede süt satıyor. Ben bunu geçen yılda gördüm, ondan önceki yılda gördüm, hala görüyorum. Bu aslında Türkiye'de yasak olan mı?
Normalde yasaktı.
Peki.
Yani Hıfzıssıhha Kanunu'na göre yasak, gıda kodeksine yani ambalajlamaya göre yasak, her şeye göre yasaktı.
Peki.
Fakat buna göz yumuluyordu. Bunun yasal olması için bizler çalışma yaptık, programlar yaptık. Yasal olsun, insanlar sağlıklı süte ulaşsın istedik. Şimdi bir yasa çıktı. Bu yasa
Çünkü zaten günlük ve sağlıklı bir süt bu, değil mi?
günlük ve sağlıklı ama bu uzun yol kat ediyordu. Yani insanlar Aydın gibi bir yerden 450 kilometre kargo ile süt alır hale geldi. Yani normalde sütü 50 kilometre dışına çıkartamıyorsunuz, fabrikaya satamıyorsunuz. 450 kilometreden insanlar kargo ile süt almaya başladı. Yani öyle bir açık vardı ki bu açığın, yani bu sağlıksız durumun düzeltilmesi gerekiyordu. Şu anda düzeldi.
Ne diyor peki şimdi bakanlık düzenlemede?
Şimdi Atilla Bey yanımda, biz kendisiyle beraber çalıştık. Kendisi Ari ırk çiftliğe sahip birisi. Yani Atilla Bey bu zamana kadar çiğ süt için mücadele eden insanlar, satılsın, yasallaşsın diye mücadele eden insanlardan birisiydi. Kendisiyle beraber programlar da yaptık. Şimdi deniliyor ki ari ırk çiftliklere şimdi bir şey atıldı, pas atıldı. <laughs> Yani ari ırk çiftlik nedir? Bazıları diyor ki bu çiftliklerden de almayın.
Sadece o çiftliklerde mi satılsın deniyor?
Sadece o çiftliklerde satılacak.
Peki.
Atilla Bey size açıklasın.
Bir sizden dinleyelim o halde.
Ari ırk çiftlik nedir onu açıklasın.
Nedir bu ari çiftlik?
Şimdi ari çiftlik soruyorsunuz.
Hı hı.
Ari çiftlik demek iki tane önemli hastalık vardır. Birisi brusella, birisi tüberküloz. Bunlar insandan hayvana, hayvandan insana geçebilen zoonoz hastalıklardır.
Dolayısıyla bu hastalıklardan arındırılmış çiftlik veya arındırılmış hayvanlar sürüsü demek lazım. Ari sürü o demek. Ve bu çıkan kanun da çiğ süt satış tebliği de diyelim. Sayın Gıda ve Tarım Hayvancılık Bakanımız Sayın Faruk Çelik çok doğru bir karara imza attı. Biz bu satışın yasal olarak yapılması için 10 yıldır uğraşan bir insanım. Hem çiftlik sahibi olarak hem dernekte, derneğin genel sekreteri olarak yıllarca uğraştık. Bu atılan adım doğru bir adımdır. Çıkan yasada da sadece hastalıklardan arındırılmış ari sürülerin sütü diye bir şey çıktı, izin çıktı.
Peki Atilla Bey, şurada kafama bir şey takılıyor. Buradaki mesele düzenleme sütün üretimi mi, korunması mı?
Her ikisi de. Şimdi sütün üretiminde eğer hayvanda brusella veya tüberküloz mikrobu varsa bu sütüne geçiyor. Siz bu sütü iyi kaynatmadan veya çiğden peynir yaparsanız vesaire, bu sütü çiğ olarak içerseniz ve kullanırsanız o brusella ve tüberküloz mikrobu insana geçebilir ve bu çok tehlikeli bir durum. Zaten onun için çiğ sütün satışı yıllardır yasak ama bu yasağa pek uyan yok. Yani Osmanlı döneminden beri Türkiye'de sokak sütçülüğü vardır.
Bu düzenlemeyle artık bu yaptırım haline mi geliyor? Yasak, tamam, bitti.
İnşallah, inşallah, inşallah umudumuz o.
Sokakta artık süt yok.
Yani aslında Türk kadını evinde günlük süt, taze süt kullanarak yoğurt yapmak istiyor, sütlü tatlı yapmak istiyor, çocuğuna mama yapmak istiyor. Bu bir alışkanlık.
Evet evet.
Bu alışkanlığı ve bu isteği, talebi sokak sütçüleri yerine getiriyordu yıllardır. Biz de diyoruz ki bu sokakta satılan sütler bir, arındırılmış sürülerin, ari sürülerin sütü olmadığı için tehlikelidir. İki, bu sütler üretildikten sonra, hayvanın memesinden çıktıktan sonra tüketiciye ulaştırılana kadar soğuk zincire dikkat edilmiyor. İki, her ikisi de tüketici için yanlış şeyler, kötü şeyler.
Soğuk depo ayrıntısı da tabii önemli değil mi burada?
Soğuk zincirin mutlaka muhafaza edilmesi lazım ama bu sokak sütçülerin arabası, dağıtım arabası vesaire çalışma yöntemleri soğuk frigofirik araçlarla falan değil. Gördüğünüz gibi güğümlerle Anadolu kamyonetlerinin arkasında kapı kapı, sokak sokak yazın 30 derecede de bu şekilde dağıtılıyor. İşte biz buna karşıyız.
Ya aslında burada şunu eklemek lazım. Biz bunu gözlemledik. Bu insanlar çiftlikten alıp çiftlik sahibi değil. Çiftlikte sütleri toplayan bir grup var. Bu çiftlikten sütleri alıyorlar.
Belli bir yerde topluyorlar, depoluyorlar. Hatta içinden yanılmıyorsam süt yağlarını alıyorlar.
Aynen.
Kalanı bu sütçüler, sokak sütçüleri vasıtasıyla dağıtıyorlar. Aslında ortada bir düzen var. Yani biz sanıyoruz ki Ayşe ablanın Mehmet amcanın sütünü aldığımızı sanıyoruz. Halbuki biz aradaki X kişinin sütünü alıyoruz.
Öyle değil. Öyle değil.
Çünkü zaten o süt sabahleyin 6'da sağdığınız zaman 4-5 saat yol kat etti mi zaten bakteri oranı artıyor. Biz bunu gündeme getirdik. Yani kaynağı belli olmayan sütü almayın. Tamam, sokak sütçüsü de eğer Ahmet Efendi sütünü sağdı, arabasına koydu, bir saat içinde sana ulaştırdıysa tamam iç. Ya da yanındaki Ayşe teyze sütünü sağdı, hemen git al kaynat iç. Bunda bir sorun yok. Ama ortada bunları toplayıp pazarlayan bir grup var ve İstanbul'a 500 tona yakın çiğ süt giriyor ve bunların hiçbirinin kontrolü yok.
Daha fazla.
Fiş yok, fatura yok, kayıt dışı.
Kayıt dışı. En önemlisi de o.
Peki Güven, yıllardır sokakta tüketiciye, üreticiye, işte sütçüye de mikrofon uzattın. Bu hemen sağlanır mı yani? Yasak tamam bitti görmez miyiz?
O biraz zor gibi görünüyor çünkü çok iyi kontrol etmeleri lazım. Çünkü şimdi Atilla Bey gibi çiftlikler izini aldı. Şimdi ortada bir izin var. Bu izini herkes kullanmaya kalkacaktır. Sokak sütçüleri de kullanacaktır. Diyecektir ki benim ari ırk çiftlik sertifikam var. Eğer siz onu kontrol etmezseniz bu sefer bu yasa üzerinden işler çığırından çıkacak. Yanılmıyor mu?
Aynen.
Öyle olacak.
Doğru söylüyorsunuz.
Peki buyurun.
Sadece kanun veya tebliğ çıkarmakla bu iş bitmiyor. Yani yine görev Tarım Bakanlığı'na düşüyor. Zabıta teşkilatıyla, Gıda Koruma Dairesi kontrol mühendislerince bu satılan sütlerin mutlaka numunelerinin alınması lazım zaman zaman. Ve
Burada birebir tüketici peki bu çiftliklerdeki sütün güvenilirliğini nasıl test edecek, anlayacak?
şimdi dediğim gibi bizim gibi çiftliklerin sütünün direkt çiftlikten de satın alabilirler. Eğer çiftlik sahibi bir market zinciriyle anlaşmışsa veya kendi bir dağıtım ağı kurmuşsa oralardan alacağı numunelerle tüketici kontrollerini yapabilir veya Tarım Bakanlığı zaman zaman kontrol yapmalı. Ama sadece çiftlikler olsa mesele çok kolay kontrol altına alınabilir. Hem o çiftlikler şirketleşmiş vaziyette, her türlü analizleri yapılıyor. Bir ari çiftliğin zaten sürekli sütleri her gün numune alınır ve kontrol edilir. Dolayısıyla bir küçük üreticinin ürettiği, kontrol dışı olan, arilik belgesi taşımayan üreticinin sütüyle diğer çiftliklerin sütü arasında çok fark var kontrol edilme aşamasında. Ama sadece tebliğ çıkarmak yetmiyor. Demin onu söylüyordum. Çok sıkı kontrol edilmesi lazım. Bu sokak sütçülüğünün regüle edilmesi lazım. Yani sokak sütçüleri de işsiz kalsın demiyorum ama onlar da ari sürülerden sütleri alsınlar, soğuk zinciri kırmadan tüketiciye ulaştırsınlar.
Ya burada yapanlar zaten vardı, dağıtanlar var.
Yani var.
Yani işin içinde bu 500 bin tonun içinde üçte biri bunu düzgün şartlarda yapıyorlardı. Onların da yasaya ihtiyacı vardı. Onlar da 3'te 2'den Rahatsızdılar. Şimdi eğer iyi düzenleme olursa belki sokak sütçüleri artık ya biz bu işi yapamıyoruz, zorlanacağız. Onlar da sağlıklı bir şekilde yeni sistemler kurabilirler. İşte soğuk zincir kurabilirler, marketlerle anlaşabilirler. Belki bu iş düzene girebilir. Yani Atilla Bey'in dediği gibi düzene girerse biz sağlıklı süte ulaşabiliriz ama düzene girmezse hani bu büyük bir sorun. Biz yani araziye çıktığımız zaman gördüğümüz manzaraları hani ekrana çoğunu taşıyamıyoruz. Çünkü o zaman içmez insanlar ve o insanların da hayvanından da olsun istemiyoruz. Çünkü cezai yaptırımları var öyle çiftliklerin. Bu kadar öyle çift o kadar çok fazla var ki böyle hastalıklı çiftliklerin sayısı. Bu yasayı bir türlü de çıkartamadılar.
İşte tüketici nasıl anlasın bunu, nasıl bilsin?
Bakın şöyle yapmak lazım.
Zor.
Aslında burada birazcık da marketler zincirine görev düşüyor. Tebliğ çıktı. Şimdi bizim aramızda, bizim derneğimizin üyesi arkadaşlarımız var bunu uygulamaya başlayan. Marketlere sütmatikler konuyor. Çiftlikten süt soğuk zincirde paslanmaz tanklarda geliyor. Çiftlikteki tank boş tankla değiştiriliyor. Tüketici o markette o çiftliğin sütünü hijyenik bir şekilde soğuk zincir bozulmadan alıp evine götürebiliyor. Şimdi marketlerle ari çiftliklerin bir araya gelerek çalışması sayesinde aslında sorunun büyük bir kısmı çözülür. Yani tüketici gittiği markette bunu rahatlıkla ve güvenilir bir şekilde ulaştığı zaman zaten sokak sütçüsünden bunu almaktan artık imtina etmeye başlar.
Yani biz yakında şey göreceğiz zaten.
Atilla Bey,
Yani büfeler, süt büfeleri göreceğiz. Öyle olacak sonucunda.
İtalya'da öyle, biliyor musunuz?
Evet abi, süt büfesi olacak. Adam getirecek tankı oraya koyacak.
olsun mu?
İnsanlar öyle olacak. O zaman sokak sütçüsü de o büfelerden edinecek. Oraya getirecek soğuk zincirli. Oradan pet şişeyle. Öbür türlü nasıl oluyor? Siz sağıyorsunuz, tankı alıyorsunuz. Tanktan pet şişe, işte kazana dolduruyorsunuz. Kazandan 4 saat yol kat ediyor. 4 saat sonra pet şişelere giriyor. Ya süt inanılmaz bakteri oranı giderek yükseliyor yani. Uzun bir zaman kat ediyor.
En sağlıklısı ne zaman buna ulaşmak? 4-5 saat bile çok değil mi?
En sağlıklısı Atilla Bey o kendisi söylese.
Sağlıklısı şöyle, bizim çiftliğimizde süt sağıldığı anda hiç havayla temas etmeden direkt artı 4 derecede soğutulur. Dolayısıyla bakteri üreyemez. Ve o sütü yine soğuk zinciri kırmadan siz tüketiciye ulaştırdığınız zaman en sağlıklı süt odur. Şimdi Amerika'da, Avrupa'da günlük çiftlik sütü en değerli süttür. Bizim de şimdi doğru yolu bulduk ve artık oraya doğru gidiyoruz. Mesela Türkiye'de UHT süt, karton kutudaki süt en hijyenik zannedilir.
İzleyicimiz işte bu soruyu sormuş.
Evet.
Ben araya girmeyi bekliyordum.
Evet.
Market deyince, sağlıklı süt deyince cam mı kağıt mı diye soruyor.
Evet.
Ya ambalaj mı?
Kağıt hayır.
Hı.
Günlük pastörize cam şişede sütü tavsiye ediyorum. Ama asıl Günlük çiğ sütü tavsiye ediyorum. Yani çünkü pastörize edilirken de içinden bir kısım yağ alınıyor. Pastörize edilirken de zararlı bakteriler öldürülsün derken faydalılar da, enzimler de ölüyor. Mesela UHT süt dediğimiz 132 derecede ısıl işlemden geçer. Neden? Zararlı bu bakteriler ve mikroplar ölsün ve sütün raf ömrü uzun olsun diye. Ama bunlar ölürken faydalı enzimler ve faydalı mikroplar ve faydalı bakterileri de siz yok ediyorsunuz. Dolayısıyla süt değil, süte benzer bir şey içiyorsunuz.
O zaman sizi bulmuşken bir soruyu daha soracağım.
Buyurun.
Yine izleyicimizden gelen bir soru. İnek sütü mü, keçi sütü mü diye soruyor.
Keçi sütü, doğru.
<laughs> Mesele süt olunca.
Keçi sütü anne sütüne çok yakın bir süttür. Çok değerli bir süttür. Ama maalesef inek sütü kadar şey değildir. Çok üretilen bir şey değildir.
Ha, tabii.
Ve özellikle çocuklarda anne sütü içemeyen çocuklara doktor tavsiyesiyle içirilir. Keçi sütü çok değerlidir. Anne sütüne en yakın süttür.
Ama keçi sütünün de transferi önemli. Aynı şekilde gelirse yani
Hadi bakalım.
Tabii, tabii.
şeyde gene sokak sütçüleri satarsa çok tehlikeli.
Tabii.
Ha.
O keçi sütü daha tehlikeli.
Neyse, oraya hiç girmeyelim şimdi.
Peki.
<laughs> Zannediyorum tıkalı bir taraf kalmadı. Artık konu açıklığa kavuştu. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Yani normalde her halkın şunu bilmesi gerekiyor. Çiğ süt eskiden satışı yasaktı. Şimdi bazı çiftliklere izin geldi. Artık sağlıklı süte marketlerde ulaşabilecekler. Sokak sütçüsünü belki beklemek zorunda kalmayacaklar. Sokak sütçüleri de artık kendilerine bir düzen sağlayıp onlar da bu yasayı uygulayarak bize sağlıklı sütü getirmeleri gerekiyor. Eğer böyle olursa herkes memnun olacak ama olmazsa
En büyük görev de Tarım Bakanlığı'na düşüyor. Kontrol ve denetim mekanizmasını çok iyi çalıştırması lazım. Süt faydalı olduğu kadar tehlikeli de.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Atilla Celep ve Güven İslamoğlu, sağ olun.
Teşekkürler.
Ve son günlerde tartışılan bir mesele var. Çiğ süt satışı. Bu konuda Tarım Bakanı Faruk Çelik bir açıklama yaptı. Düzenlemeleri açıkladı. Yasaklama iddialarına yanıt verdi ve düzenlemenin sadece orta ve büyük işletmelerin satışıyla ilgili olduğunun altını çizdi. Köylerde 3-5 hayvanla süt satanlara yönelik bir yasak söz konusu değil dedi. Peki bu düzenleme neleri kapsıyor? Hem üreticiyi hem tüketiciyi bundan böyle nasıl etkileyecek? Güven İslamoğlu yanımızda, Yeşil Doğa program yapımcısı ve sunucusu. Ve Atilla Celep, kendisi Tusedad Başkanı, Tüm Süt Üreticileri Derneği Başkanı burada yanımızda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
hoş bulduk.
Güven, şu meseleye önce bir açıklık getirelim. Nedir bu yasak? Tam olarak neyi kapsıyor?
Biz aslında Yeşil Doğa programı olarak istediğimiz bir şey var. Yani biz aslında köylünün ürettiği malın değer bulması çok, çok istiyoruz. Ama köylü bir süt ürettiği zaman çiğ üretiyor. Bu çiğ sütün sağlıklı bir şekilde üretilmesi konusunda biz çok çalıştık. Fakat bu sokak sütçüleri meselesi gündeme takıldı. Bir kere Türkiye'de çiğ süt satışı yasaktı. Biz bunu nereden yola çıktık? Bir zamanlar eşek sütü meselesi vardı. Dediler ki eşek sütü sağlığa iyi gelir dediler. Bir anda herkes eşek sütünün peşine koştu. Biz de bu eşek sütünü yaparken dedik ki bu yani normal mi bu eşek sütünün satılması?
Lafını kesiyorum. Şimdi Ahmet Efendi kovalarını yüklenip mahallede süt satıyor. Ben bunu geçen yılda gördüm, ondan önceki yılda gördüm, hala görüyorum. Bu aslında Türkiye'de yasak olan mı?
Normalde yasaktı.
Peki.
Yani Hıfzıssıhha Kanunu'na göre yasak, Gıda Kodeksine yani ambalajlamaya göre yasak, her şeye göre yasaktı.
Peki.
Fakat buna göz yumuluyordu. Bunun yasal olması için bizler çalışma yaptık, programlar yaptık. Yasal olsun, insanlar sağlıklı süte ulaşsın istedik. Şimdi bir yasa çıktı. Bu yasa
Çünkü zaten günlük ve sağlıklı bir süt bu, değil mi?
günlük ve sağlıklı ama bu uzun yol kat ediyordu. Yani insanlar Aydın gibi bir yerden 450 kilometre kargo ile süt alır hale geldi. Yani normalde sütü 50 kilometre dışına çıkartamıyorsunuz, fabrikaya satamıyorsunuz. 450 kilometreden insanlar kargo ile süt almaya başladı. Yani öyle bir açık vardı ki bu açığın, yani bu sağlıksız durumun düzeltilmesi gerekiyordu. Şu anda düzeldi.
Ne diyor peki şimdi bakanlık düzenlemede?
Şimdi Atilla Bey yanımda, biz kendisiyle beraber çalıştık. Kendisi ari ırk çiftliğe sahip birisi. Yani Atilla Bey bu zamana kadar çiğ süt için mücadele eden insanlar, satılsın, yasallaşsın diye mücadele eden insanlardan birisiydi. Kendisiyle beraber programlar da yaptık. Şimdi deniliyor ki ari ırk çiftliklere şimdi bir şey atıldı, pas atıldı. <laughs> Yani ari ırk çiftlik nedir? Bazıları diyor ki bu çiftliklerden de almayın.
Sadece o çiftliklerde mi satılsın deniyor?
Sadece o çiftliklerde satılacak.
Peki.
Atilla Bey size açıklasın.
Bir sizden dinleyelim o halde.
Ari ırk çiftlik nedir onu açıklasın.
Nedir bu ari çiftlik?
Şimdi ari çiftlik soruyorsunuz.
Hı hı.
Ari çiftlik demek iki tane önemli hastalık vardır. Birisi brusella, birisi tüberküloz. Bunlar insandan hayvana, hayvandan insana geçebilen zoonoz hastalıklardır. Dolayısıyla bu hastalıklardan arındırılmış çiftlik veya arındırılmış hayvanlar sürüsü demek lazım. Ari sürü o demek. Ve bu çıkan kanun da çiğ süt satış tebliği de diyelim. Sayın Gıda ve Tarım Hayvancılık Bakanımız Sayın Faruk Çelik çok doğru bir karara imza attı. Biz bu satışın yasal olarak yapılması için 10 yıldır uğraşan bir insanım. Hem çiftlik sahibi olarak hem dernekte, derneğin genel sekreteri olarak yıllarca uğraştık. Bu atılan adım doğru bir adımdır. Çıkan yasada da sadece hastalıklardan arındırılmış ari sürülerin sütü diye bir şey çıktı, izin çıktı.
Peki Atilla Bey, şurada kafama bir şey takılıyor. Buradaki mesele düzenleme sütün üretimi mi, korunması mı?
Her ikisi de. Şimdi sütün üretiminde eğer hayvanda brusella veya tüberküloz mikrobu varsa bu sütüne geçiyor.
Siz bu sütü iyi kaynatmadan veya çiğden peynir yaparsanız vesaire, bu sütü çiğ olarak içerseniz ve kullanırsanız o brusella ve tüberküloz mikrobu insana geçebilir ve bu çok tehlikeli bir durum. Zaten onun için çiğ sütün satışı yıllardır yasak ama bu yasağa pek uyan yok. Yani Osmanlı döneminden beri Türkiye'de sokak sütçülüğü vardır.
Bu düzenlemeyle artık bu yaptırım haline mi geliyor? Yasak, tamam bitti.
İnşallah, inşallah, inşallah umudumuz o.
Sokakta artık süt yok.
Yani aslında Türk kadını evinde günlük süt, taze süt kullanarak yoğurt yapmak istiyor, sütlü tatlı yapmak istiyor, çocuğuna mama yapmak istiyor. Bu bir alışkanlık.
Evet evet.
Bu alışkanlığı ve bu isteği, talebi sokak sütçüleri yerine getiriyordu yıllardır. Biz de diyoruz ki bu sokakta satılan sütler bir, arındırılmış sürülerin, ari sürülerin sütü olmadığı için tehlikelidir. İki, bu sütler üretildikten sonra, hayvanın memesinden çıktıktan sonra tüketiciye ulaştırılana kadar soğuk zincire dikkat edilmiyor. İki, her ikisi de tüketici için yanlış şeyler, kötü şeyler.
Soğuk depo ayrıntısı da tabii önemli değil mi burada?
Soğuk zincirin mutlaka muhafaza edilmesi lazım ama bu sokak sütçülerin arabası, dağıtım arabası vesaire çalışma yöntemleri soğuk frigofirik araçlarla falan değil. Gördüğünüz gibi güğümlerle Anadolu kamyonetlerin arkasında kapı kapı, sokak sokak yazın 30 derecede de bu şekilde dağıtılıyor. İşte biz buna karşıyız.
Ya aslında burada şunu eklemek lazım. Biz bunu gözlemledik. Bu insanlar çiftlikten alıp çiftlik sahibi değil. Çiftlikte sütleri toplayan bir grup var. Bu çiftlikten sütleri alıyorlar. Belli bir yerde topluyorlar, depoluyorlar. Hatta içinden yanılmıyorsam süt yağlarını alıyorlar.
Aynen.
Kalanı bu sütçüler, sokak sütçüleri vasıtasıyla dağıtıyorlar. Aslında ortada bir düzen var. Yani biz sanıyoruz ki Ayşe ablanın Mehmet amcanın sütünü aldığımızı sanıyoruz. Halbuki biz aradaki X kişinin sütünü alıyoruz.
Öyle değil. Öyle değil.
Çünkü zaten o süt sabahleyin 6'da sağdığınız zaman 4-5 saat yol kat etti mi zaten bakteri oranı artıyor. Biz bunu gündeme getirdik. Yani kaynağı belli olmayan sütü almayın. Tamam, sokak sütçüsü de eğer Ahmet Efendi sütünü sağdı, arabasına koydu, bir saat içinde sana ulaştırdıysa tamam iç. Ya da yanındaki Ayşe teyze sütünü sağdı, hemen git al kaynat iç. Bunda bir sorun yok. Ama ortada bunları toplayıp pazarlayan bir grup var ve İstanbul'a 500 tona yakın çiğ süt giriyor ve bunların hiçbirinin kontrolü yok.
Daha fazla.
Fiş yok, fatura yok, kayıt dışı.
Kayıt dışı. En önemlisi de o.
Peki Güven, yıllardır sokakta tüketiciye, üreticiye, işte sütçüye de mikrofon uzattın. Bu hemen sağlanır mı yani? Yasak tamam bitti görmez miyiz?
O biraz zor gibi görünüyor çünkü çok iyi kontrol etmeleri lazım. Çünkü şimdi Atilla Bey gibi çiftlikler izini aldı. Şimdi ortada bir izin var. Bu izini herkes kullanmaya kalkacaktır. Sokak sütçüleri de kullanacaktır. Diyecektir ki benim ari ırk çiftlik sertifikam var. Eğer siz onu kontrol etmezseniz bu sefer bu yasa üzerinden işler çığırından çıkacak. Yanılmıyor muyum? Öyle olacak.
Aynen doğru söylüyorsunuz.
Peki buyurun.
Sadece kanun veya tebliğ çıkarmakla bu iş bitmiyor. Yani yine görev Tarım Bakanlığı'na düşüyor. Zabıta teşkilatıyla, Gıda Koruma Dairesi kontrol mühendislerince bu satılan sütlerin mutlaka numunelerinin alınması lazım zaman zaman. Ve
Burada birebir tüketici peki bu çiftliklerdeki sütün güvenilirliğini nasıl test edecek, anlayacak?
şimdi dediğim gibi bizim gibi çiftliklerin sütünün direkt çiftlikten de satın alabilirler. Eğer çiftlik sahibi bir market zinciriyle anlaşmışsa veya kendi bir dağıtım ağı kurmuşsa oralardan alacağı numunelerle tüketici kontrollerini yapabilir veya Tarım Bakanlığı zaman zaman kontrol yapmalı. Ama sadece çiftlikler olsa mesele çok kolay kontrol altına alınabilir. Hem o çiftlikler şirketleşmiş vaziyette, her türlü analizleri yapılıyor. Bir ari çiftliğin zaten sürekli sütleri her gün numune alınır ve kontrol edilir. Dolayısıyla bir küçük üreticinin ürettiği, kontrol dışı olan, arilik belgesi taşımayan üreticinin sütüyle diğer çiftliklerin sütü arasında çok fark var kontrol edilme aşamasında. Ama sadece tebliğ çıkarmak yetmiyor. Demin onu söylüyordum. Çok sıkı kontrol edilmesi lazım. Bu sokak sütçülüğünün regüle edilmesi lazım. Yani sokak sütçüleri de işsiz kalsın demiyorum ama onlar da ari sürülerden sütleri alsınlar, soğuk zinciri kırmadan tüketiciye ulaştırsınlar.
Ya bunu yapanlar zaten vardı, dağıtanlar var.
Yani var.
Yani işin içinde bu 500 bin tonun içinde üçte biri bunu düzgün şartlarda yapıyorlardı. Onların da yasaya ihtiyacı vardı. Onlar da 3'te 2'den rahatsızdılar. Şimdi eğer iyi düzenleme olursa belki sokak sütçüleri artık ya biz bu işi yapamıyoruz, zorlanacağız. Onlar da sağlıklı bir şekilde yeni sistemler kurabilirler. İşte soğuk zincir kurabilirler, marketlerle anlaşabilirler. Belki bu iş düzene girebilir. Yani Atilla Bey'in dediği gibi düzene girerse biz sağlıklı süte ulaşabiliriz. Ama düzene girmezse hani bu büyük bir sorun. Biz yani araziye çıktığımız zaman gördüğümüz manzaraları hani ekrana çoğunu taşıyamıyoruz. Çünkü o zaman içmez insanlar ve o insanların da hayvanından da olsun istemiyoruz. Çünkü cezai yaptırımları var öyle çiftliklerin. Bu kadar öyle çift o kadar çok fazla var ki böyle hastalıklı çiftliklerin sayısı. Bu yasayı bir türlü de çıkartamadılar.
İşte tüketici nasıl anlasın bunu, nasıl bilsin?
Bakın şöyle yapmak lazım.
Zor.
Aslında burada birazcık da marketler zincirine görev düşüyor. Tebliğ çıktı. Şimdi bizim aramızda, bizim derneğimizin üyesi arkadaşlarımız var bunu uygulamaya başlayan. Marketlere sütmatikler konuyor.
Çiftlikten süt soğuk zincirde paslanmaz tanklarda geliyor. Çiftlikteki tank boş tankla değiştiriliyor. Tüketici o markette o çiftliğin sütünü hijyenik bir şekilde soğuk zincir bozulmadan alıp evine götürebiliyor. Şimdi marketlerle ari çiftliklerin bir araya gelerek çalışması sayesinde aslında sorunun büyük bir kısmı çözülür. Yani tüketici gittiği markette bunu rahatlıkla ve güvenilir bir şekilde ulaştığı zaman zaten sokak sütçüsünden bunu almaktan artık imtina etmeye başlar.
Yani biz yakında şey göreceğiz zaten.
Atilla Bey,
Yani büfeler, süt büfeleri göreceğiz. Öyle olacak sonucunda.
İtalya'da öyle, biliyor musunuz?
Evet abi, süt büfesi olacak. Adam getirecek tankı oraya koyacak.
olsun mu?
İnsanlar öyle olacak. O zaman sokak sütçüsü de o büfelerden edinecek. Oraya getirecek soğuk zincirle, oradan pet şişeyle. Öbür türlü nasıl oluyor? Siz sağıyorsunuz, tankı alıyorsunuz, tanktan pet şişe, işte kazana dolduruyorsunuz. Kazandan 4 saat yol kat ediyor. 4 saat sonra pet şişelere giriyor. Ya süt inanılmaz bakteri oranı giderek yükseliyor yani. Uzun bir zaman kat ediyor.
En sağlıklısı ne zaman buna ulaşmak? 4-5 saat bile çok değil mi?
En sağlıklısı Atilla Bey o kendisi söylesin.
Sağlıklısı şöyle, bizim çiftliğimizde süt sağıldığı anda hiç havayla temas etmeden direkt artı 4 derecede soğutulur. Dolayısıyla bakteri üreyemez. Ve o sütü yine soğuk zinciri kırmadan siz tüketiciye ulaştırdığınız zaman en sağlıklı süt odur. Şimdi Amerika'da, Avrupa'da günlük çiftlik sütü en değerli süttür. Bizim de şimdi doğru yolu bulduk ve artık oraya doğru gidiyoruz. Mesela Türkiye'de UHT süt, karton kutudaki süt en hijyenik zannedilir.
İzleyicimiz işte bu soruyu sormuş.
Evet.
Ben araya girmeyi bekliyordum.
Evet.
Market deyince, sağlıklı süt deyince cam mı kağıt mı diye soruyor.
Evet.
Ya ambalaj mı?
Kağıt hayır.
Hı.
Günlük pastörize cam şişede sütü tavsiye ediyorum. Ama asıl günlük çiğ sütü tavsiye ediyorum. Yani çünkü pastörize edilirken de içinden bir kısım yağ alınıyor. Pastörize edilirken de zararlı bakteriler öldürülsün derken faydalılar da, enzimler de ölüyor. Mesela UHT süt dediğimiz 132 derecede ısıl işlemden geçer. Neden? Zararlı bu bakteriler ve mikroplar ölsün ve sütün raf ömrü uzun olsun diye. Ama bunlar ölürken faydalı enzimler ve faydalı mikroplar ve faydalı bakterileri de siz yok ediyorsunuz. Dolayısıyla süt değil, süte benzer bir şey içiyorsunuz.
O zaman sizi bulmuşken bir soruyu daha soracağım.
Buyurun.
Yine izleyicimizden gelen bir soru. İnek sütü mü keçi sütü mü diye soruyor.
Keçi sütü, doğru.
<laughs> Mesele süt olunca.
Keçi sütü anne sütüne çok yakın bir süttür. Çok değerli bir süttür. Ama maalesef inek sütü kadar şey değildir, çok üretilen bir şey değildir.
Ha, tabii.
Ve özellikle çocuklarda anne sütü içemeyen çocuklara doktor tavsiyesiyle içirilir. Keçi sütü çok değerlidir. Anne sütüne en yakın süttür.
Ama keçi sütünün de transferi önemli. Aynı şekilde gelirse yani
Hadi bakalım.
Tabii, tabii.
şeyde gene sokak sütçüleri satarsa çok tehlikeli.
Tabii.
Ha.
O keçi sütü daha tehlikeli.
Neyse, oraya hiç girmeyelim şimdi.
Peki.
<laughs> Zannediyorum tıkalı bir taraf kalmadı. Artık konu açıklığa kavuştu. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Yani normalde her halkın şunu bilmesi gerekiyor. Çiğ süt eskiden satışı yasaktı. Şimdi bazı çiftliklere izin geldi. Artık sağlıklı süte marketlerde ulaşabilecekler. Sokak sütçüsünü belki beklemek zorunda kalmayacaklar. Sokak sütçüleri de artık kendilerine bir düzen sağlayıp onlar da bu yasayı uygulayarak bize sağlıklı sütü getirmeleri gerekiyor. Eğer böyle olursa herkes memnun olacak ama olmazsa
En büyük görev de Tarım Bakanlığı'na düşüyor. Kontrol ve denetim mekanizmasını çok iyi çalıştırması lazım. Süt faydalı olduğu kadar tehlikeli de.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Atilla Celep ve Güven İslamoğlu, sağ olun.
Teşekkürler.